Merhabalar, bugün sizlerle beraber bir tane kızla baş ediyoruz.
Evet.
Tabii ki nerede Ömer? Ömer de burada.
Kanalın sahibi benim.
Arkadaşlar şimdi şöyle koy, ay, şöyle koyayım.
Hop, mekanın sahibi geri döndü.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi kamerayı saklayacağız. Bakalım ne yapacak. İzleyeceksiniz. Çok savaşıyoruz şimdi.
Evet.
Kamera.
Aa, gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar şimdi
Sevmezsen, sevmezsen sevme.
kamerayı kamerayı saklayacağız arkadaşlar.
Benim YouTube kanalım var. Ünlüyüm kızım ben.
Arkadaşlar kamerayı nereye saklayacağız hiç fikrim yok. Ee, kamerayı nereye saklayalım?
Benim tabletimde de sürü var.
Kamerayı nereye saklayalım arkadaşlar?
Benim tabletimde de on milyon T L var.
<laughs> Kamerayı nereye saklayalım? Arkadaşlar kamerayı nereye saklayalım?
Benim tabletimde
<laughs> Kamerayı nereye saklayalım? Geliyor zaten.
Bence.
Çabuk.
Çabuk! Arkadaşlar bak, savaşıyoruz. Savaşıyoruz bakın. Bu kız, bu kız, bakın bu kız. Top. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok belalı bir kız. Neden ne sürekli bize karışıyor?
Versene. Arkadaşlar şimdi kamerayı saklıyoruz. Nereye saklayacağız?
olmam lazım.
Ne? Şuraya. Emin misin?
Kamerayı
Ben kaçıyorum.
bekleyin lan.
Ben kaçıyorum.
Be.
Ne güzel oyun oynuyorduk. Şimdi video çek. E, YouTube'da niye video çekmiyorsun?
Arkadaşlar kızdan kurtulduk.
Oh yeah.
Oley.
Çık şimdi. Gel şimdi.